Herkese merhaba.
Selamlar herkese. <laughs> Neredeyiz bugün?
Bugün Burgazada'dayız.
Evet, Burgazada'da nereye geldik?
Kalpazankaya.
Aynen öyle. Hafta içi sonbaharda gezilebilecek en güzel yerlerden bir tanesi de adalar.
Kesinlikle.
Biz de bugün Burgazada'yı tercih ettik.
Hı hı.
Buraya geldik.
Çiğdem'in ilk gelişiymiş.
Benim Burgazada'ya ilk kez gelişim. Berk daha önce gelmiş buraya.
Hı hı.
O yüzden onun rehberliğinde geziyoruz. <laughs>
Tabii. Topu bana attı şimdi. Ben geldiğimde fayton vardı. Bak faytonlar bile kalmamış artık.
Aynen, shuttle gibi minik otobüs, minibüs ne diyorlar onlara? O belediyenin, aynen onlarla geziyorsunuz.
Evet, belediyenin otobüsleri var. Elektrikli. Hı hı.
Ve güzel yanı da akbilinizi kullanabiliyorsunuz. Yani İstanbul Kart son ismiyle.
Evet. Şimdi şöyle, biz öğrenciyiz. Tekrar üniversiteye yazıldık bu sene. Orada öğrenci akbili aldık. Öğrenci akbili alırken durduk mu hemen gittik abonman aldık. 50.7 TL gibi bir tutarı var şu an için. 200 tane kontür veriyor. Bu kontürleri biz her gün harcamadığımız için burada harcayalım istedik. 4 tane motora verdik. 7 tane de bu otobüse verdik.
Evet, dönüşte hesaplarsan
Dönüşte hesaplarsak 22 kontürle adaya gelmiş olduk. Adanın üstlerine çıktık. Buraları gezeceğiz ve geri döneceğiz. Eğer ki aylık böyle abonman şeklinde kullanıyorsanız ve artıyorsa kesinlikle burada değerlendirin.
kesinlikle. Ve bu mevsimi kaçırmayın.
Çok güzel.
Gelin.
Çok tatlı hava şu an. Ne soğuk ne sıcak. İnsanlar az. Mümkünse hafta içi, değilse hafta sonu gelebilirsiniz. Çok sakin, kuş sesleri var. Çok tek tük insan var. Yani koca ada sizinmiş gibi dolaşabiliyorsunuz.
Evet, şu an koca ada bizim gibi hissediyorum.
Gerçekten öyle.
Evet, biz buraya gelirken yanımızda sandviçlerimizi getirdik.
Hı hı.
İşte çayımızı, kahvemizi getirdik.
Aynen.
Aldık onları. Sırt çantasına attık.
Kahvesiz olmaz asla.
Aynen öyle. <laughs> Ve onları yiyeceğiz burada. Güzel bir yer bulacağız şimdi.
Hı hı.
Bunu yaparken de tatlı tatlı çekimler yapacağız. Size de iyi seyirler şimdiden.
Aa, bir dakika. Çiğdem, sen adada en çok sevdiğin şey ne?
<gasps> Palmiye. Size palmiyeden bahsetmeyi unuttum.
Palmiye böyle kocaman.
Palmiye aldık. Onu da göstereceğiz.
Tamam, onu da göstereyim.
Palmiyeleri yerken de göreceksiniz. Çıtır çıtır, bence sesini de duyuralım.
Tamam, onu o zaman sonraki partta alalım.
Duysunlar. Onu sonraki partta alalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Frida ile ben Çiğdem'i bekliyoruz şimdi. Frida'cığım nereye gitti? Çiğdem ördekleri çekmeye gitti. Biz de burada manzaranın, ah geliyor manzaranın keyfi sürüyoruz diyeceğim ama Çiğdem Hanım da bir yandan çekim yapıyor. Baba babam. Şu an
<laughs> Gizli mi? Düşmeden.
kervan geçmez.
Düşmeden buralardan geçebilirsin.
Aşkım çok tehlikeli yerlere gidiyoruz şu an.
Gizli bir geçit bulduk.
Doğayla iç içeyiz. Çok tehlikeli değil mi yavrum buradan geçmek? Niye buraya girmemizi istedin?
Çünkü güzel bir yol görünüyordu. Nereye çıkacak bilmiyorum. Böyle yollar hep güzelliğe çıkar.
Güzelliğe çıkar. Vahşi hayvan varsa burada.
Bir şey olmaz. Şey yaparız onu. Gel bili bili yaparız.
Su sesi uzakta değil. Demek etrafımızda yaşam belirtileri olabilir.
<laughs> Ya aşkım denizin ortasında adadayız. <laughs>
Ha. Aa, çıkmaza geldik.
Nasıl çıkmaz?
Evet.
Hayır.
Çiğdem çok üzüldü. Özel bir mülkün araba girişinin önüne geldi ve burayı doğanın içinde bir yer olarak zannetti.
Ya. Ama böyle güzellikler kapatılır mı? Kapatılır mı böyle güzellikler?
Zıp zıp.
Berko! Nereye geldik?
Burgazada'ya geldik.
Evet. Hava çok güzel.
Çok güzel. Burgazada şu an Kalpazankaya'dayız.
İnanılmaz keyifli.
Kalpazankaya'da sahte para basacağız.
Sahte para mı? <laughs> Yok, öyle şeyler yapmayacağız.
Yok.
Piknik yapacağız, gezeceğiz.
Sahte vlog çekeceğiz o zaman.
Sahte vlog çekeceğiz.
Evet, vlogumsu.
Vlogumuzu izlemeyi unutmayın. Bize abone değilseniz abone olmayı, <laughs> beğenilere basmayı, hatta yorum yapmayı, hatta bizi paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Yakında.
Öptük.
Evet, Çiğdem Hanım yoga pozları verdikten sonra yolumuza devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Çok güzel koylar var. Sol tarafımızda deniz manzarası var.
Çok güzel.
Hemen size gösteriyorum. Sol tarafımız deniz, sağ tarafımız orman. Tertemiz havasıyla birlikte devam ediyoruz yolculuğumuza.
Başladık. Berke dedim, hadi gel gidelim adaya ve adada biraz yoga pozu çekelim. Bakalım neler çıkacak bahtımıza. Güzel bir şeyler çıkarsa mutlaka paylaşıyor olacağım. Bay bay.
Arkadaşlar kapşonumu çok sormuşsunuz. Linki aşağı bırakıyorum. Evet, gizli bir yer keşfettik. Hemen giriyoruz.
Sonra ben bunları toplayacağım.
Ben şimdi size manzarasını göstereceğim. Çiğdem yine bir yere tutuldu. Of, çok güzel. Bakın adanın tepesindeyiz, hala Kalpazankaya'dayız.
Şimdi tam olarak bu manzara eşliğinde böyle çam ağaçlarının altında küçük bir mola vereceğiz. Burada ne yapıyoruz? Çay kahve molası.
Çay kahve molası.
Belki ufak bir şeyler de yeriz ha.
Olur. Bu ne? Evet.
Bunun adını bilmiyorum. Buradan seyyar bir amcadan aldık.
Adada. Hı hı.
Tuzlu. Bunun susamlı versiyonu da vardı.
Ada tuzlusu mu ne?
Evet, bir de Fatih'te öyle vardı bundan. Çok güzel halka.
Ha.
Ve buranın efsane tatlısı palmiye.
Of. Bu var ya, bu inanılmaz bir şey.
Üzeri şeker kaplı milföy.
Çok güzel ya, ada palmiyesi. Sesini dinle ya. Sesini dinle. Bence muhteşem. Bunu deneyin.
Çiğdem yıllar sonra kağıt helva yiyormuş. Ve komşularımız kim? Size göstereyim. Horozlar. Paylaşacak mısın horozlarla? Tavuklar. Tavuk da olabilir. Çok ayrımını bil. Tavuktur herhalde.
Ama tavuklar ne bulsa yer. Tavuk tavuk bile yiyor.
Tavuk tam bir öğütücüdür ya. O yüzden çok severim.
Ya bak annem bunlar da
Allah yavru kediler. Yavru yavru.
Allah'la pemler.
Şunlara bak.
Ben size kurban olurum. Beyaz beyaz.
Aa.
Mavi gözlü Berki. Ay seni yaradana kurban. Berk şu mavi gözlüyü alalım mı?
Aşkım iki tane kedimiz var.
Ne olur.
Hayır. Çiğdem'in gittiği yerde kedi eksik olmaz.
Birisi geliyor.
Şurada bir azmanımız var.
Gel annem gel.
Tam bir tosuncuk. Evet, sizin için şu tehlikeli yoldan geçeceğiz. Bakalım. Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kediler hala peşimizden geliyor. Çünkü böyle pırpır pırpır yapıyor.
Bayağı bir dik yol. Buradan en son 42 sene önce biri geçmiş.
Biz gidiyoruz, kediler de geliyor.
Kediler için rahat bir yol tabii.
Yan yan in hayatım. Ayaklarını yan.
Evet, Çiğdem uyardı yan yan. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir el arabası.
<laughs>
Cezalıymış ve buradan...
Hikaye mi yazıyorsun?
Hayır, öyle biliyorum hikayesini buranın.
Hı, yan yan in.
Bu kervan geçmez yolu.
Çok bu yol nereye gider?
Evet, hiçbir yere gitmiyor dedim ama var.
Bu yol bir yere gitmez.
Buradan bir yol var.
Şuradan bir yol var.
Buradan da bir yol var.
Evet. Yoldan gidelim.
Evet, ilerliyoruz. Buranın çok tehlikeli yılanları varmış. Ama tamam, kameram sapıttı. Bir manyetik alan söz konusu sanırım.
Kedi geliyor.
Ha, at var.
Nereye gidiyor?
At var orada.
At mı var?
At var.
Bakayım.
Vallahi.
Allah! Kedilere bak. Aa, nereye uçuyor onlar?
At var orada.
Aa, at var.
At tepiniyormuş. Oralara gitmeyelim yavrum.
Hadi gel, tamam, at var, kedi var.
At var. At varsa kaçacaksın hacı.
Yo, at güzeldir. At Murat'tır.
At Murat falda Murat yavrum. Burada karşımıza çıkarsa pek muradımıza eremeyiz. At kandırdı bizi. Geri dönüyoruz. Evet, Kalpazankaya'dan dönmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş aşağı inelim. Otobüse binmeyelim dedik. Çünkü bu güzel manzaraları kaçırmak istemedik. Burada aşağıda bir sahil var. Bir yoldan inmeye çalıştık ama orası erkenmiş biraz. Evet, Çiğdem buraya oturmak istedi. Onun için hazırlıklarını yapıyor. Ah. Çiğdem yine kediler buldu. Çiğdem yine kedi bulduğu için oturamamış.
Ama bakar mısın Tosun'a?
Bir tosun tarafından engellendi.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet, bir yerden aşağı inmeye çalışıyoruz sahile ulaşabilmek için. Şöyle bir ara yere geldik. Yol var ama bakalım deneyeceğiz. Nereye gidiyor bilmiyorum ben de. İniyoruz öyle. Keşif turu.
Keşif.
Biraz önce
Kediler bizden önce iniyor çıkıyor.
kaydık biraz önce. Bu yol, bakmayın burada açıdan belli olmuyor ama gerçekten yokuş aşağı. Evet, sonunda başardık.
Geldik. Başardık sahile inmeyi.
Karşımızda kumsal var.
<laughs> Ya Amerika'yı keşfetmiş gibi.
Hiçbir yerleşim yeri yok. <laughs> Bayağı bakir bir yer. Bilmiyorum tabii yazın sezonda açılıyordur belki.
Ya muhtemelen bilenler vardır da ben ilk defa geldiğim için bayağı mutluyum buraya varmış olmaktan.
Hemen gösteriyorum.
Çok güzel.
Kedi. Meow. Yine kediler her yerde.
Kedi sürekli bizi takip ediyor.
Meow. Evet, burada böyle bir yerleşim var. Kimse yok şu an. Bir tek biz geldik. Bakalım Deniz bize neler getirmiş. Evet, burada çok gizemli bir taş bulduk. Kedi taşı olarak adlandırabilir miyiz bunu Çiğdem?
Kedi taşı diyelim, evet.
Kediler gizli tapınaklarını keşfettik. Burada toplanıyorlarmış. Kaktüsler de var.
Şu kaktüsler de çok güzel ya.
Kaktüsler de bayağı güzel. De yakından bakarız.
Evet.
Evet, bir kedi daha geldi.
Yakın.
Dedi ki bizim gizli bölge, gizli ne olsun, mabedimize giremezsiniz.
Mabedimize.
Mabedin koruyucuları.
Evet, Çiğdem bir kedi olmak için kedi mabedinin içine doğru giriyor. Tam ortasında durduğunda söylentiye göre kediye dönüşürmüş insanlar. Oradan yoga pozları veriyor. Fotoğraf çektiğimi sanıyor ama hayır. Bu kedi dönüşümünü görmek istedim.
Video mu yapıyorsun?
Evet.
Ben orada poz veriyorum.
Arkadaşlar, kedi mabedi girişinde eşyalarımızı arayan kediler. Burası çok kutsal bir yer olduğu için hepsi geldi, kontrol ediliyor. Video çekimi yasak olduğunu söylediler. Bir de bizi uyardılar şu şekilde. Lütfen sahili çöpsüz sağ ol şeklinde. Yani tabii kedi oldukları için Türkçe'ye çok hakim değiller. Ama yine de büyük bir başarı olarak addediyorum bunu. Demek kediler eşlik ediyor. Çünkü burada kedi eşliğinde sadece gezebiliyorsunuz. Onlar için çok kutsal bir mekan. O yüzden eskortluk ediyor bize. Yanımızdaki sandviçteki şeyleri verdik. Ekmek bile yediler. Gerçekten aç olması lazım. Aklınızda olsun. Yolunuz düşerse yanınızda kedi maması da almayı unutmayın. Bayağı bir aç kedilerimiz var. Rahip kedi bizi selamlamak için kendini gösteriyor. Utandı sanırım kameralardan. Orada mabedin en üstüne çıkmış. Evet, rahip kediler bile pis pise bakabiliyor. Onların zaafı diyelim. Aa, senin ne işin var ağacın içinde?